Burası Ordu Yetiştirme Yurdu. Hepimiz can parçası, ana kuzusu. Birer ayrı türküyüz odalar dolusu. Gül getirin yanınızda, gülücük getirin. Ne olur boş gelmesin elleriniz. Benim adım Mevlüt. Hiç görmedim babamı. Siz gördünüz mü abiler? Asılı kaldı yıllardır kundağımda ninniler. Kuş getirin yanınızda, düş getirin. Ne olur, ne olur boş gelmesin elleriniz. Benim adım Ümmühan. Kızıma, kızıma iyi bakın olmuş son sözü anamın. Saçlarından üç tel saklamışlar bana. Kınası soldu ellerimin. Sevgi getirin yanınızda, şefkat getirin. Ne olur boş gelmesin elleriniz. Benim adım Ali. Eski bir resim var. Saklıyorum cebimde. Küçücük bileğime babam saatini takmış. Bazen gizli gizli bakıyorum. Çiçek açıyor kalbimde. Güneş getirin yanınızda. Işık getirin. Ne olur boş gelmesin elleriniz. Benim adım Elif. Dün gece bir rüya gördüm. Kucağındaydım annemin. Kuşlar geçti yanımızdan. Çiğdem kokuyordu elleri. Tomurcuk getirin yanınızda. Öpücük getirin. Ne olur, ne olur boş gelmesin elleriniz. Benim adım Halil. Kimsem kalmamış dünyada. Bakınırım utangaç ve sessiz. Saçlarımı tarayacak bir el ararım aynada. Sevinç getirin yanınızda, umut getirin. Ne olur, ne olur boş gelmesin elleriniz. Ne olur, ne olur.